iki bin liraya mazot aldım. Şuraya mazot. Ee, üç yüz lira ışıklandırma. bin lira klavye mouse diyorum. Bunları aldım bu ay. Başka bir şey var mıydı? Evet, bir kıyafet aldık. bin lira kıyafet. Tamam. Bir de gelirlerimize bakalım. YouTube geliri iki yüz lira. Evet. Bu ayda yine formumuzdayız. Yok yok, iki yüz lira almıyorum. Aslında biraz daha fazla alırım. üç yüz beş yüz lira. Her neyse. Siz de gelirlerinizi giderlerinizi bu şekilde mi takip ediyorsunuz? Gerçekten not kağıdından not alarak mı takip ediyorsunuz? Veya nasıl takip ediyorsunuz bilmiyorum ama ben bunun için kendime bir çalışma hazırladım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Çok güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Introdan sonra bakalım nasıl bir çalışma yapmışım. Ekranda şu anda aile gelir gider yönetimine ait bir tane Excel çalışması görüyorsunuz. Ana ekranın güzel bir şekilde tasarlandığını düşünüyorum. Butonlar hariç. Butonlar çok hoşuma gitmedi ama ilk etapta bu şekilde tasarladım. Belki video paylaşılana kadar bunları da değiştirmiş olurum. Daha farklı görünümlerde kazandırmış olabilirim belki çalışmaya. E, ama ilk etapta ilk görünüşü bu şekilde. Burada benim işte gelirlerimi, giderlerimi, faturalarımı, harcamalarımı, yatırımlarımı takip etmiş olduğum bir tane geniş bir Excel çalışması var arkadaşlar. Burada genel durumuma ilişkin bilgi sahibi olabiliyorum. Bakiyemi, işte toplam gelirimi, faturalarımı, harcamalarımı ve yatırımlarımı görebildiğim bir durum var. Genel duruma ilişkin dağılım burada mevcut. İşte yatırımlara şu kadar yer ayırmışım, harcamalara bu kadar, faturalara bu kadar, bakiyemde şu mor kısırık kadar kalmış. Yani ay sonunu getiremeyeceğiz gibi gözüküyor bu duruma göre. Harcama dağılımında da e, yapmış olduğum harcamalara ilişkin hangi e, kategoride ne kadar harcama yaptıysam ona göre bir dilim var burada da. Yatırım dağılımında da aynı şekilde bir durum mevcut. Sadece fatura kayıt dağılımını koymadım aslında. Belki onu da koyabilirdim ama bilmiyorum. Belki o da konulabilir. Ee, sizler de tabii ki yorum kısmında bu çalışmanın nasıl gelişmesi gerektiğiyle ilgili bana fikir dönüşü yaparsanız eğer ki onları da çalışmaya kazandırmış olurum. Şimdi ilk etapta genel duruma basmak istiyorum. Genel duruma bastığımda bu şekilde bir ekran karşıma çıkıyor. Daha önceki yapmış olduğum tüm kayıtlara ilişkin burada ben detayları görebiliyorum. Az önceki buradaki değerler aslında farklıydı. Bilmiyorum şu anda çalıştırdığımda farklı olur mu? Döviz bilgileri var. İşte hisselerim varsa benim o hisselere ait şu anki güncel bilgilerini getirebiliyor. Az önce çalıştırdığımdan dolayı on sekiz sıfır dokuz olarak bunlar kayıt altına alınmış. Buradaki bilgiler de güncel ama illaki şunlarda kuruş olarak bir fark olacaktır. Onlara dikkat ederseniz değişimi göreceksiniz. yirmi üç oldu, seksen beş mi? otuz beş oldu. Bayağı iyi değişti bu arada arkadaşlar.
Bir kuruş falan arttı galiba <laughs> bu arada dolar. Ee, neyse. Buradaki zaten borsa kapandığından dolayı buradaki veriler aynı. Onun dışında euro, dolar ve sterlin bilgilerini getiriyorum. Sizde var olsun veya olmasın. Bunlar sabit geliyor. Buradaki bilgiler de sizde varsa geliyor arkadaşlar. Mesela Fener hissesi bende var. Şurada aldığım gözüküyor ve Reader hissesi bende var. Onu da aldığım gözüküyor. O yüzden dolayı bu hisselerin burada anlık bilgilerini görebilmek için bir kısım koydum. Eğer ki siz güncelleme düğmesine basmazsınız burada işlem gerçekleştirmeyecektir ve güncelleme yapmayacaktır. Buradaki tasarımlar da belki değiştirilebilir. Şu anda demiş olduğum gibi henüz e, girişim aşamasında güzel bir çalışma ortaya koymayı düşünüyorum ve bitirdiğimde de sizlerle paylaşacağım zaten. E, bu şekilde genel bilgiler var demiş olduğum gibi. Genel bilgilere ait daha detaylı bilgi sahibi olmak için, bu arada bunlar falan hepsi atmasyon arkadaşlar. Hani <laughs> aman yanlış anlaşılmasın. Burada mesela harcama ilişkin giyimin üzerine bastığında Burakcan giyim diyor. Yani bana ait bir giyim harcaması olduğunu ben anlayabiliyorum. Veya eğlencenin üzerine çift tıkladığımda konser biletleri için bir eğlence harcaması olduğunu burada görebiliyorum. Ev üyeleri yemek daveti. Mesela bunu da misafir ağırlama kısmına atmışız. Onun dışında burada silme işlemi gerçekleştirebiliyoruz ve düzenleme işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Buradaki giyim yerine eğlence olan bir şeyi giyim attıysam onun düzeltmesini yapabilirim. Veya tutarsal olarak hatalı işlemler gerçekleştirdiysem onların da düzeltmesini yapabilirim. Şimdi buradaki genel durum rapor bu şekilde. Bunu kapatıyorum. Gelir kayıt ekranı var. Fatura kayıt, yatırım kayıt ve harcama kayıt olarak ayrı ayrı ekranlar var. Gelir kayıda geliyorum. Gelir kayıda geldikten sonra burada gelir numaram var. Gelir numaranın dışında işte tarih bilgisi gireceğim, kaynak gireceğim, açıklama gireceğim ve tutar gireceğim. İşlem tamamlanacak. Bugüne ait bir işlemse direkt olarak yandaki takvime basıp tarihi yazdırabilirim. Kaynak olarak mesela YouTube gelir diyebilirim. Şuraya YouTube gelir diyelim. Açıklama olarak e, bu ay çok fazla izlendim. O yüzden gelir yüksek diyelim. Yüksek demiş olduğum gelir de öyle beş bin on bin değil arkadaşlar. bin lira. En fazla bin lira olur herhalde. Çok çok izlenirsem o da ayda elli bin yüz bin <laughs> izlenirsem herhalde bu rakamlara ulaşabilirim. Şu anda ayda otuz bin falan anca izleniyoruz herhalde. Kaydede bastığımda kaydediyorum ve buradaki bakiyem, işte toplam gelirim, buradaki e, grafikler vesaire hepsi değişiyor. Şu anda G N beş olarak farklı bir numarada zaten ekrana tanımladı ve buradaki bilgiler de kalktı otomatik olarak. Şöyle görmüş olduğunuz üzere bin sekiz yüz ikiye çıktı bakiyem, toplam gelirim değişti vesaire vesaire. Burada bir fatura kaydı yapalım. Fatura kayıt olarak da mesela bugünün tarihine ne diyelim fatura olarak? Kira var, doğalgaz, su, internet, aidat, elektrik. Diğer diyeceğim. Diğer kayıtta da mesela ne diyebilirim? Ofis üç yüz altmış beş ödemesi. Bu da bin altı yüz lira falandı galiba. Şöyle bir ödeme yapalım. Bu arada hiç paramız kalmayacak. Ben bunu altı yüz lira tutayım. Kaydet diyelim. Evet, bunun da ödemesini yaptım. Bu şekilde bir fatura Girişi de gerçekleştirmiş oldum. Buradaki bilgi değişti. Bakiyem düştü ve faturalara aslında altı yüz lira eklenmiş oldu. Fatura kaydını da yaptıktan sonra harcama kayıt da gerçekleştirebiliriz. Mesela burada yine bugünün tarihini verelim. Harcama olarak da ev ihtiyacı diyebilirsiniz. Yemek diyebilirsiniz. Daha farklı mesela misafir ağırlama ne vardı? Bunu da diğer diyelim. Mesela diğer olarak nasıl bir harcama yapmış olabilirim? Şöyle bir harcama yapmış olabilirim. Buz patenini, ama o eğlenceye girer. Bilemedim şu anda arkadaşlar. İşte YouTube için YouTube için e, çeşitli araç gereçlere harcama. Şöyle yapalım. YouTube için bu aralar harcama yapmaya çalışıyorum açıkçası. Office üç yüz altmış beş bile edindim arkadaşlar. Siz hesap edin. Kaydet dedim. Şu anda onu da kaydettim. Görmüş olduğunuz üzere işlemlerim gerçekleştirildi. Tabii ki siz burada daha farklı işlemleri de yapabilirsiniz. Ben şu anda kendi kafama göre yapıyorum. Yatırım kayıtta da üç tane farklı ekran karşıma geliyor. Burada borsayı seçebilirsiniz, dövizi seçebilirsiniz veya emlak kısmını seçebilirsiniz. Yani gayrimenkul. Borsaya tıkladığımda yine burada bir tarih verip hisse adı vermem gerekiyor. Hisse adını doğru vermeniz önemli. Eğer ki doğru vermezseniz sadece o az önceki size göstermiş olduğum genel durum ekranında güncel hisse değerini getirme işlemi gerçekleştiremez. Oraya o yüzden dolayı doğru hisse adını yazmanız önemli. Hisse adı olarak mesela tekrar reader yazayım. Burada e, bu arada ben bir tane borsa takip uygulaması da yapmayı düşünüyorum. Hisse adet mesela elli adet aldın, bin liradan aldın dersen birim tutarını direkt olarak yazıyor. elli adet beş yüz liradan veya beş bin liradan aldın diyelim. yüz lira bir şey yazıyor. Mesela buraya nokta elli yazarsanız da ona göre işlemler gerçekleştiriyor. Şöyle beş yüz yazalım. beş bin yazalım hatta, böyle kalsın. Kaydet diyorum. Kaydetme işlemini gerçekleştirdi ama benim bakiyem eksi dört bin üç yüz doksan sekize girdi arkadaşlar. Bu da bu yüzden dolayı pek olası bir durum değil aslında. Burada sat diye bir buton var. Henüz satma işlemini gerçekleştirmedim. Ama şuraya bir benim gelir kaydı yapmam gerekiyor ki bakiyem düzlüğe çıksın. Gelir diyelim şöyle. Boş bir gelir. Kira geliri diyelim. <laughs> Kira geliri. Tamam. beş bin lira kira almış olalım. Ben orada eksiye düşmesini hiç hesaba katmadan işlem yaptım. Aslında burada eksiye düşmesini de bir şekilde engelleyebiliriz. Onu da engellemek, e, gerekebilir. Belki onu da yapabilirim. Yatırımlara demiş olduğum gibi gayrimenkulde arabayı da ekledim arkadaşlar. Araba, e, var, arsa var, tarla var, konut var, dükkan var ve diğer olarak gayrimenkulleri be-, belirledim. Ben burada ancak diğerden bir kümes alabilirim.
Onun dışında da bir şey alamam gibi gözüküyor. Buraya da bin lira diyelim kümese. Tarih olarak da bugünü verelim. Kaydet diyelim. Yine eksiye düştüm. Çok büyük problem değil. Bu şekilde güzel bir e, gelirlerinizi, giderlerinizi görebileceğiniz basit bir çalışma hazırlamaya çalıştım. Bunu daha da geliştirmek istiyorum. Daha da güzel hale getirmek istiyorum. Umarım sizler de buna ilgi gösterirsiniz ve beğenirsiniz. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Fikirleriniz varsa video ile ilgili lütfen açıklama kısmına yazın. Ben de ona göre gelişimi tamamlayayım. Sizlerle bu uygulamayı paylaşayım. Çok güzel bir çalışma oldu. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.